Merhaba arkadaşlar. Bugün size sindirim sistemini anlatacağız. Acık ders çalışın. Bu kaçıncı bölümü? Dördüncü bölümü. Sindirim sistemi ve sağlığı diye bir konumuz var. Bu konuyu anlatacağız sizlere. Sindirim. Ağız yoluyla maddelerin alınması ve çeşitli işlemlerle kendine yararlı hale getirmesine sindirim adı verilir. Bu işlemleri gerçekleştiren sisteme de sindirim sistemi adı verilmiş. Besinlerin hücrelerimize tarafından kullanılabilecek kadar küçük parçalara bölünerek kana geçmesini sağlamak sindirim sisteminin görevidir. Yani çok büyük parçalar olunca hücrelere giremiyor. O yüzden de hücrelere besin olmuyor. Sindirim işlemi çiğneme ile ağızda başlar. Artık maddelerin dışarı atılması ile anüste son bulur. Sindirim olayı sırasıyla şu organlarda gerçekleşir. Ağız. Ağzımızdan başlıyor. Yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, anüs diye bitiyor. Evet arkadaşlar. Sindirim olayına başlaması için ağızda besin alması gerekir. Besin, canlıların hayatsal olaylarını sürdürebilmesi için dışarıdan aldıkları maddelere denir. Besinleri elde ettikleri kaynaklara göre 3 gruba ayırabiliriz. Bitkisel besinler, sebze, meyve, baklagiller ve benzeri. 2. Hayvansal besinler, et, süt, yumurta ve benzeri. 3. Su ve madensel tuzlar diye ayırmışlar. 3. Yapılarına göre besinler. Organik besinler, yağlar, proteinler, karbonhidratlar. İnorganik besinler, mineraller ve sularmış. Besin maddeleri insan vücuduna aldıkları görevlere göre de çeşitli gruplara ayrılır. Görevlerine göre besinler, enerji verici karbonhidratlar, yağlar, proteinler, yapıcı ve onarıcı proteinler, sular, madensel tuzlar, düzenleyici proteinler, su ve madensel tuzlar diye ayrılıyor arkadaşlar. İki çeşit sindirim vardır. Mekanik sindirim, dil, diş, mide, bağırsak hareketleri sayesinde küçük parçalar haline getirilmesidir. Kimyasal sindirim parçalanmış ve sulandırılmış besinlerin enzimler yardımıyla tükürük, mide ve bağırsak öz suları, pankreas ve karaciğer salgılarıyla kimyasal değişime uğrayıp yapı taşlarına parçalanmasına denir. Kimyasal sindirimde mutlaka enzim ve su kullanılır.
Büyük moleküllü besinler, büyük moleküllü, küçük moleküllü diye ayrılmışlar. Karbonhidratlar, proteinler, yağlar, glikoz, amino asit, yağ asidi, gliserol, gliserin. Yağlar gliserin oluyormuş. Şeklindeki küçük moleküller haline gelerek kana geçerler. Şunlar karbonhidratlar glikoz oluyormuş. Proteinler amino asit oluyorlar. Yağlar da yağ asidi, gliserol eşittir gliserin oluyormuş. Şekildeki küçük moleküller haline gelerek kana geçiyormuş arkadaşlar. Ondan sonra bir modelimiz var. Ağız boşluğu. Gördüğümüz gibi biz buradan yemeği alıyoruz, yiyoruz. Tükürük bezleri ıslanıyor. Çiğniyoruz arkadaşlar. Tükürük bezleri yine burada da var, burada da var. Çiğnedikten sonra yutuyoruz yemek borusu. Böyle yemek değer akıyor. Ondan sonra mide. Midede karışa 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 hem kimyasal hem mekanik sindirime uğruyor. En sonunda dolaşıp ince bağırsağa giriyor. Karaciğer ve safradan aldığı enzimlerle ince bağırsakta emiliyor. Bu emilenler de kalın bağırsağa geçip en sonunda yeniden tekrar emiliyor ve en sona rektum ve anüs diye bir şey var. Anüsten atıyoruz. Ana. Sindirim sistemi organları. Ağız. Ağızda dil ve dişler bulunur. Dil ve dişler sindirimde başka konuşmaya da yardımcı olurlar. Dil tat algılamasını, besinlerin karıştırılıp yutağa gönderilmesini sağlar. Üzerinde tat alma hücreleri vardır. Ağız içi ıslahlığını tükürük salgısı salgı bezi salgılar. Bu salgılı tükürük bezleri yapar. Tükürük içerisinde bulunan amilaz, pityalin enzimi karbonhidratların ağzında kimyasal sindirime başlar. Tükürük bezleri kulak altı, dil altı ve çene altı olmak üzere 3 çifttir. Nişasta, amilaz, glikoz. Şurayı şey yapmışlar, neyse. Dişler besinleri parçalayıp öğüterek mekanik sindirimi başlatırlar. Yetişkin bir insanda 32 tane diş bulunur. Bir dişte kök boyu, boyun, taç olmak üzere 3 kısmı üzerinde 3 kısmı vardır. Taç, Dişin dışta görülen beyaz kısmıdır. Mine ve dentin tabakaları buradadır. Boyun taç ile kök arasındaki diş etlerinin sarıldığı kısımdır. Kök dişin çene kemiğine yerleştiği kısımdır. Yetişkin bir insanda dişler 1 kesici dişler, 4 alt, 4 üstte 8 tanedir. 2 köpek dişleri, ikisi alt, ikisi üstü 4 tanedir. 3 azı dişleri, 4 üst, 4 alt, 4 üst 8 tanedir. Büyük azı dişleri 6 alt, 6'sı üst 12 tanedir. Toplamı zaten bunların 8, 12, 20, 32 diş yapıyor arkadaşlar. Yutak. Ağız ve burun boşluklarıyla gırtlak ve yemek borusu arasında boşluğa yutak denir. Besinlerin ağızda yemek borusuna iletilmesini sağlar. Yutakta sindirim olmaz. Sadece iletim yapılıyormuş. Küçük dil, yutak, gırtlak gösteriliyor burada. Yemek borusu. Mide karın boşluğunun sol tarafında diyaframın altında yer alan C harfine benzeyen torba şeklinde bir organdır. Mide üst tarafında mide ağzı, kardin kapağı ve alt tarafında mide kapısı pilor kapağı ile 12 parmak arasına bağlanır. Midenin yapısı 3 tabakadır. En dışta zar, protein, ortası gaz, en içte ise mukoza tabakaları bulunur. Midenin en içindeki mukoza tabakasında bulunan mukoza hücreleri şekil değiştirerek mide bezlerini oluşturur. Mide bezleri önemlidir çünkü mide öz suyu salgılarlar. Mide öz suyu da hidroklorit asidi, HCI, pepsin enzimi ve lab enzimleri bulunur. Bu da modeli. Diyafram, yemek borusu, mide, karaciğer. Evet arkadaşlar, bugünkü acık ders çalışından 4 bitti galiba. Evet, bitecek. Başka bir bölümde görüşmek üzere.